Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle düş kapanı yapacağız. İsterseniz gerekli malzemelerimizi sayalım. Bunun için bir kasnak kullanacağım. Kasnağımın sadece iç tarafını kullanacağım. Dış tarafını da ayırıyorum arkadaşlar. Evde bu şekilde bilezikler buldum. Bileziklerimi kullanacağım. Bir makas, yapıştırıcı, hasır ipi, farklı ipler aldım. Belki kullanırım. Bunlar Ankor'un samanlarım var arkadaşlar. Biraz değişik ve doğal olmasını istiyorum. Bunu bir takı dükkanından almıştım. Bunu da değerlendireceğim. Tahta boncuklarım var. Düş kapanımızı yapmaya başlayalım. Ben doğal olmasını istediğim için saman sarmak istiyorum. Bu şekilde samanlarımı ayırdım. Ve yavaş yavaş sarmaya başlıyorum. İlk başta şuraya güzel bir düğüm atacağım arkadaşlar. Bunları sonra kaybedeceğim. Daha sonra çıkmasın diye güzelce sıkıyorum. Ve yavaş yavaş sarma işlemine başlıyorum. Arada bir peligon sıkacağım. Çıkmasını istemiyorum. Şimdi şuraya sarıp bunu altta bırakacağım. Bakın bu çıkmasın diye bunun üzerine sarıyorum şu an. Şimdi bakın arkadaşlar. Yine kalın bir saman parçacığı alıyorum. Hatta iki tane alabilirim. Şunun ucunu keseceğim. Şuradan bağlayacağım. Bunu bunun üzerine sararak devam edeceğim.
Şimdi burayı da şu şekilde kaybediyoruz. Biraz daha üstünü örüp düğüm atıyorum. Ama düğümü arkada bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar peligonum kurudu biraz. Ben yine şuradan keseceğim. Arkadaşlar ilk başta hasır ipimi şu şekilde sarmam gerekiyor. Çünkü kapan örerken maalesef bu büyük şekliyle geçiremeyeceğiz. Rahat geçmesi için şöyle bir yumak yapacağım. Bu benim için yeterli. Evet sevgili arkadaşlar, tam şuradan ipimi bağlıyorum. Bu fazla kalanları daha sonra temizleyeceğiz. Şimdi örme işlemime başlıyorum arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan her ördüğünüz, her bağladığınız yerin aynı hizada olması gerekiyor. Bunu hesaplamanız lazım. En önemlisi bu. Ondan sonrası zaten inanılmaz kolay bir şekilde ilerleyecek. Şimdi şu şekilde bağlayarak başlıyorum örmeme.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuna geldik. İlk başta güzelce bağlıyorum. Bu kalan iplerimizi sonra temizleyeceğiz arkadaşlar. Hepsini aynı anda temizlemeyi düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci kata geçiyoruz. İkinci kata geçerken biraz bu ipimi şu şekilde açacağım. Çünkü oradan geçmesi biraz zor olacak. Bakın arkadaşlar, şurada bir alan bırakıyorum. Farkında mısınız? Şurada bir boşluk bırakıyorum. İç taraftan çekiyorum. Arkadaşlar bu etamin ipiyle de çok güzel oluyor. Renkli de yapabilirsiniz etamin ipiyle. Mesela renkli yapacağınız zaman ip nasıl değiştireceğiz? Onu da size söyleyeyim. Burada ip değiştirmek istesem ipimi şurada kesip diğer iple buradan bağlayıp devam edecektim arkadaşlar. Ama ben bunu tek renk yapmak istediğim için bu şekilde devam edeceğim. Eğer siz renkli yapmak istiyorsanız ip değiştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi ördük, sonuna geldik ve bitirmeyi göstereceğim. Alanım bayağı bir daraldı. Şimdi 2 2 atlayıp şu şekilde bakın gene içinden geçirerek bu sefer sıkarak bir tane atlıyorum şuraya. Bu sefer gerdirerek yapıyorum ki artık bağlayabileyim. Genelde şuraya boncuk koyuyorlar ama ben istemiyorum, sade olsun istiyorum diyorsanız koymayabilirsiniz. Şöyle ufacık bir boncuk da koyabiliriz buraya. Ben şimdi bir tane böyle koyu renk bir boncuk koyacağım. Onun için ilk başta böyle bir arka tarafı sabitleyeceğim. İki taraftan geçirdim. Şöyle ortadan geçirip sıkacağım. Çıkmasın, başına bir şey gelmesin. Şöyle bir kontrol edelim. Gayet güzel oldu. Çevresine de peligon sıkıyorum ki hiçbir şekilde çözülmesin. Büyük parça kasnağım hazır. Şimdi isterseniz diğer ufak parçalara geçelim. Diğer parçalarımı da hasır ipimle böyle güzelce gene sarıyorum. Şu şekilde bağlayacağım. Sarma işlemi bittikten sonra ilk başladığım yerle bağlıyorum. Sıkıca bağlayıp kesiyorum.
Gördüğünüz gibi bütün hepsini yaptık. Bu kasnağımı örerken farkındaysanız dar aralıklarla bağlamıştım. Şimdi bunlar da hem kolay olsun diye hem de görseli farklı olsun diye geniş aralıklarla bağlayacağım. Şimdi isterseniz süslerimizi bağlamaya başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.